Aman başım alam gidem yine baba yurduma. Benim o köyden çok alacağım var ne olur. Benim o yurtlarda çok alacağım var. Orada düştüm bir gönül derdine felek. Gidem kardeş benim o köyden çok alacağım var. Benim o yurtlarda çok alacağım var. Ah aman, ayağıma diken batar ağlardım. Kayış koptu belesi cin bağlardı. Ah aman, ayağıma diken batar ağlardım. Kayış yoktu belesi cin bağlardım. Ne olur. Bulanık suydum deli çağlardım. Yar benim o köyden çok alacağım var. Gidem kardeş benim o köyden çok alacağım var. Oy. Köyün sırlarını babam yayardı. Yedi kardeş aldığıyla doyardı. Ne olur. Köyün sırlarını babam yayardı. Yedi kardeş aldığıyla doyardı. Odaya giderdik dayım kuvardı ne olur. Yar benim o köyden çok alacağım var. Gidem kardeş, gidem benim o köyden çok alacağım var. Oy.